Gece hayatı için bir tutku, işte karşınızda Utku.
Ra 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 ra. <laughs> Seni o kadar çok seviyorum ve seni ayırıyorum. Tarafım seninle ilgili her şey.
Ben de seninle ilgili
Programda olmak benim için bir onur. Shrek gibiyim, üstüm güzel, altım ince. 45 kiloydum. Sonra gel Nuh'un gemisi dedim ve her şeyi yedim. Zaten benimle çalışabilecek bir müzisyenin alelade olma şansı yok. Hadsiz özgüvene tahammül yok. Hep haddimi bildim. Vesile olan da Semiramis Pekkan'dır. Eve geldiğinde bir gün ameliyatta resimlerimi gördü. Allah aşkına dedi, bir sergi dedi. Mabel'e bayılıyorum, Zeynep'e bayılıyorum.
Gitgide erilleşen Kerimcan Durmaz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Canım benim ne güzel öğreniyor hayatı. Metro derken, trolleybüs derken artık adam yok. Dönecek kız kardeşlerim. Aklınızı başınıza toplayın. 3 günlük adam için tal saptal ameliyatları olup kendinizi cehennemin içine sokmayın.
Ettirmeyin.
Aman size de pipili kız desinler. Yumurtalıklarınız alındıktan sonra hadımsınız. Karşınızdaki angut sizi 3 gün sonra bırakacak. Ve sizin bacağınızın içinde bir oyukla kendinizi kadın diye kandırarak ömür tüketeceksiniz. Aman efendim sakın.
Kestirmeyin diyor. <laughs> Kestirmeyin diyor.
Sakın en başından beri.
Ne olursan ol, rahat olun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü başımın tacını, kalbimin kraliçesini, hayatımın bir tanesini ağırlıyorum. Evet, gece hayatı için bir tutku, işte karşınızda Utku.
Ra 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 ra. <laughs>
Evet, Utku Uysal, Utkucuğum benim için gerçekten çok önemli birisin.
Canım.
Bunu herkes cümle alem biliyor.
Biliyorum. Sen de benim için.
Sen bu Ne Olursan Ol Rahat Ol programını yapıyorum ya, bu Sibel'i için en rahatlatan insansın. Benim hayatımın bir numarasısın.
Canım benim. Çok teşekkür ediyorum.
O yüzden de çok özel bir bölüm. Ağlamayacağım, söz veriyorum.
Ah, 32. yılım. 32. yılı hatta bitiriyorum Sibel. O kadar çok gazeteden, benim dönemim daha tabii 1993 yılında başlamıştım.
Evet.
Daha her şeyin, alelade şeylerin bile, bu cinsiyet değişiminin bile bir ahlaksızlık olarak görüldüğü çok korkunç bir tabu döneminin, aslında ne kadar kısa bir zaman, 30 küsür yıldaki Rönesans gibi Türkiye'deki durum.
Değil mi? Evet ama siz çektiniz.
Şimdi vallahi gerçekten ortada kalanların büyük, o biz Zeki Bey ve Bülent Hanım o güzel lokmasını yediler.
Evet.
Arkasından sonra gelen furya acısını çekti. Şimdikiler de balını kaymağını yiyor.
Kesinlikle öyle.
Ama çok kendimi bunca zaman basından, medyadan, her şeyden uzak tutmama rağmen, ki birçoğu dostlarım olmasına rağmen bir araya böyle gelip konuşmam, anlatacak bir şey bulamam onlarla. Seninle bir sürü şey bulabilirim. Çünkü gönül olarak <clears throat> herkese sevgim var. Seviliyorum da.
Lakin iş başka şeye döndüğünde saygılar bitiyor. Sende bitmeyen, benim de sana bitmeyen en önemli şey saygımız.
Saygı, kesinlikle.
Seni o kadar çok seviyorum ve seni ayırıyorum.
Ben de seni.
Tarafım seninle ilgili her şey.
Ben de seninle ilgili tabii.
Programda olmak benim için bir onur. Hadi bakalım.
Aslında çok güzel bir yön verdin şu anda sohbete. Eski zamanların gazeteciliği, frikik gazeteciliği, işte sürekli açık yarama, karalama, çamur at izin kalsın gazeteciliğiydi.
Televoleden sonra daha da rezaletti.
Daha da rezalet oldu. Geçenlerde Hadise bir tepki gösterdi. Alttan çeken bir kameramana çemkirdi sahneden. İşte niye öyle çekiyorsun diye. Ne düşündürdü bütün bunu?
Ne? Yani bana hiçbir şey düşündürmedi.
<laughs>
Varsa açıyor, gösteriyor, adam da çekiyor.
Yok.
Yani onun için neyin kavgasını edecek ki hadisede?
Yok.
Totosu güzelse, yani her şeyi güzel, fıstık gibi bir kız.
Güzel.
Alsın göstersin. Bak ben bana bak, Rahibe Beşler filmindeki gibiyim.
<laughs> Hayır.
Hani neremi açayım <laughs> göstereyim. Aa!
<laughs> Açmana gerek yok.
Gerçi ben, yani benim de Shrek gibiyim. Üstüm güzel, altım ince. O yüzden yani ama giymiyorum öyle şeyler artık tamam. Hadise giysin, fıstık gibiler.
Yeter. Giymemek, birazcık örtünmek, birazcık hani kendini kilolu gibi göstermek. Aslında da değilsin. Biraz önce spor gördüm ben. Bu kıyafetlerle daha da böyle bir, tabii ki sahnenin şaşası var ama bu işine geliyor birazcık değil mi?
Ya şimdi şöyle bir şey. Çok zayıf olsam bilmiyor muyum ben? 45 kiloydum sahnelerde.
Tabii ya.
Programlarımıza gelen birçok hanım var.
Hı hı.
Şimdi A, U, A, U başlayacaklar.
Tabii.
Bizim zamanımızda böyle çok büyük silikonlar, oranı buranı doldurmalar da yoktu.
Yok.
Ay taş devrinden bahsediyormuş gibiyim ya bizim zamanımız derken ama yoktu bu kadar hani estetikle.
<laughs> Değil ama yoktu. Bir de o Twiggy modası falan, incelik, sıfır beden falan.
Silikonlar bile değişmiş. 45 kiloydum. 45-46 kiloyu bilmiyorum vücudumda. Sonra gel Nuh'un gemisi dedim ve her şeyi yedim. Sahnede heybetli olmak, büyük, yüksek görünmek beni çok mutlu ediyor.
Hı hı. Evet.
Sahneye şık giyinmek beni çok mutlu ediyor. Sahnede alelade bir insanın olamayacağı bir yer orası.
Evet.
Oraya özenmeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişiye saygı açısından, kendime saygım, karşıdakine saygım. Her programda özel giyinmeye çalışıyorum. Her programa has repertuar yapmaya çalışıyorum. Uzun süre sahnede kalıyorum. Ben şimdi çıkacağım onda herhalde 1.30-2'ye kadar kalırım. Rahat rahat hiç ara vermem. Beni biliyorsun uzun yıllardır.
Biliyorum.
7 dilde şarkı söylüyorum ama bu zaman içerisinde oldu. Bir sürü utkular denedim. Dada Salon, sevgili Okan Bayülgen o kadar güzel bir enerji yansıtmıştı ki buraya farklı bir utkuyu sunmam gerekiyordu. Bu 3,5-4 yılın içerisinde bu utkuyu sunabildiğim için, Dada'ya yakışabildiğim için, Dada da bana yakıştığı için çok mutluyum.
Çok güzel bir birliktelik oldu gerçekten. Dada Salon'la Utku Uysal'ın birlikteliği.
Geçenlerde Soner Olgun'la röportaj yaptık. O da burada sahne alıyor.
Muhteşem bir adam.
Sana o kadar hayran ki senin de ona olduğunu biliyorum.
Ben de ona. Ustam o benim.
Ve düşünün yani Soner Olgun gibi bir usta, tabii ki Utku Uysal da bir usta ama diyor ki bu piyasada onun gibi çalışkanını görmedim diyor senin için.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Yani 7 dilde şarkı söylüyor. Telaffuzunda tek bir hata bulamazsınız çünkü o kadar çalışıyor ki. Biraz önce değil mi?
Hocadan ders alıyorum. Özür dilerim, sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
İtalyanca opera söylüyorum. Luciano Pavarotti'den Caruso'yu söylüyorum. Hepinizin Baba filminden aşina olduğu Parlo Piano, onu söylüyorum. Daha sonra İspanyolca söylüyorum, klasikler. Arapça bazen söylüyorum.
Hı hı.
Grek zaten söylüyorum.
Söylüyorsun.
Arada bazen Boşnak söylüyorum.
Hı.
Köklerim de oraya gittiği için. Aile köklerim, hala ağlıyorum orada. Bir sürü şey söylüyorum.
Şimdi Hıdrellez de geliyor.
Ah ne güzel.
Değil mi?
Yine söyleyeceğim.
<laughs> Değil mi?
Bu gece de bir sürü orkestra arkadaşlarım da benim alelade müzisyenler değil.
Hı hı.
Hepsi kendi kulvarında çok başarılı. Zaten benimle çalışabilecek bir müzisyenin alelade olma şansı yok. Onlar da başkalarına o havaya gitsinler, atsınlar istiyorum. Ben Utku'yla çalışıyorum dediğinde bir destur olsun.
Ne olursan ol, rahat ol. Seni her gördüğümüzde bizim yüzümüzü güldürmeyi, bizi rahatlatmayı nasıl başarıyorsun? Senin rahatlık kavramıyla, rahatlık meselesiyle aran nasıl?
Ben ilk zamanlar başkalarıyla eğleniyorduk.
Hı.
Ama ben zaman içerisinde kendine yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapmamalısın Utku dedim.
Hı hı.
Kendimle eğlenebileceğim değişimlerimle ve 30 küsür yıldır sahnede veya sahne dışında yaşadıklarım o kadar anlatılacak şeyler var ki, <laughs> o kadar eğlenceli şeyler var ki onlarla eğleniyorum, gülüyorum. İnsanlar da, benim çok nezih bir dinleyicim var.
Evet. Ve çok sadık.
Ben evet, çok sadık. Ben nerede olursam olayım gerçekten görgülü, bunun altını çiziyorum.
Hı hı.
Görgüsü olan, göreneği olan bir elit bir kesim beni dinler. Zengin demek istemiyorum. Zenginler her yere gidebilirler. Şey yapıyor. Bana hitapları çok başkadır.
Hı hı.
Güzel bir şey var. Yani ben kendim eğlenebildiğim her şeyde dinleyicimi, izleyicimi eğlendirmek istiyorum. Mutlu ediyorum.
Ama zaman içinde de böyle bir süzgeçten, bir elekten geçti herhalde o seyirci. Senin tedrisatından bir geçti.
Geçmez mi?
Bozduğun. Çünkü benim <laughs> var böyle birkaç hikaye.
Sus.
Beni bir bozdu, ben bir daha gelemiyorum, gidemiyorum sahneye dedi.
Sana bir şey söylesin.
Çok gülüyormuş mesela. Sen de sahneden karşılığını vermişsin. Utanmış tabii ki bu anlatan arkadaşım. Çok var öyle senin.
Çok haklı biliyor musun? Onlardan arada böyle inişli çıkışlı transatlantiklerim tuttuğu dönemler bazen anlayıp ya da anlamadan kalplerini kırıyorum.
Özür. Ama hak eden de var.
Ya yani hak eden ya da hak etmeyen, ama ben ne olursa olsun oranın yöneticisiyim.
Yine de. Tabii.
Yönetici daha bir...
Müşteri daima haklıdır diyorsun.
Hayır değil.
Değil. <laughs>
Müşteri galiba niye haklı olacakmış? Öyle bir şey yok.
Haklı değil mi?
Benim de haklı olduğum yerler var. Onların da haklı olduğu yerler var.
Evet.
Bir kadıncağız geldi programa. Bütün gece böyle duvara baktı. Hanımefendi dedim. Ya dediler ki yabancı Rus.
Hı.
Meğer kadın Türkmüş ama bütün gece buraya baktı. Niye onu oturtturuyorsunuz?
Ne?
Arkaya oturtturun dedim.
Evet.
Ay kıyameti koparttılar sonra. Kadına demediklerini bırakmadılar. Ama geldiler finalde bana saldılar. Böyle manyak manyak şeylerle de uğraşıyorum.
<laughs> Evet, zaman içinde kendimle eğlenmeyi öğrendim ve dolayısıyla da rahatladım diyorsun.
Çok. Çok.
Peki rahat olmak, hayatı geldiği gibi kabul etmek biraz özgüvenle de alakalı.
Çok.
Bu özgüven konusunda doğuştan mı özgüvenliydin sen?
Doğuştan mı özgüvenliydim?
Ya ne istediğini çok biliyordun çocuk yaştan itibaren, çok kararlıydın.
Şimdi orası çok ayrı bir şey. Ne istediğini bilmenin de belli şeyleri vardı. Bir aşamalardan sonra, ben şarkıcı Utku olduktan sonra istediklerimi yapabildim.
Hı. Ama moda tasarım, Marmara Üniversitesi'nde tasarım okurken de istediğin gibi giyindiğin için, o yıllar uygun yıllar olmadığı için bunu diye gel.
Ekonomik özgürlüğümü. Okul kıyafet yönetmeliğine uymuyorsun dediler. Yere kadar incilerle. Ay biliyor musun?
<laughs> Yine böyleydi.
Böyle okul incilerle gittim, tight. Böyle bir şekilde giremezsiniz dediler. Ben de giremezsem giremem dedim.
Yine saçlar sarı platinmiş.
Platin, sarı, ciyak ciyak. Ay çok manyaktım ya.
İşte onu diyorum ben.
Da galiba özgüven patlaması.
Evet, tabii.
Lakin onun daha sonra şöyle bir ayrımını daha iyi yapabildim diyorum. Hadli, hadsiz özgüvene tahammül yok.
Hı. Yani sizdi. Hı.
Hadli. Hep haddimi bildim.
Hı hı.
Yaptığım bir şeyi doğru yapabiliyorsam tamamdır. Zaten bir çıktığımda o yüksekse o alanım, tamam o haddini veriyorumdur, hakkını veriyorumdur.
Hı hı. Hı. Tabii.
Konu bitmiştir. Ama hadsiz özgüvene tahammülüm benim de yok.
Hı hı. Yok. Peki nedir senin meditasyonun? Nasıl rahatlarsın?
Hayvanlar.
Tabii. Şu anda kaç tane oldu? Çiftliği var Utku Uysal'ın efendim, bilmeyenler varsa.
<laughs> Ya, şimdi şöyle bir şey.
20 sokak köpeği vardı en son benim bıraktığımda.
Hepsine bakıyoruz onların.
Hı, evet.
Onlar ayrı. Kedilerim var.
Hı hı.
Lakin evin içinde değil. Alanlar şey yaptım.
Hı hı.
Ev aynı banyolu, kendi ısındığım gibi korunaklı yuvaları var. Genelde sahiplenme kelimesini sevmiyorum ama genel kullanılan sözcük bu olduğu için sokağa atılmış bir av köpeği ve yine verilen bir özlem o vesile olmuştu.
Hı.
Soner Bey'in eşi. Büyük güzel bir kızım oldu.
Hı.
Köpekler var, kediler var, tavuklarım var, güvercinlerim var.
Tavuklar var.
Yani hayatım geçiyor.
Ve şimdi artık ikinci bir, belki de ikinci değil, üçüncü bir sanat yolculuğu, resim var herhalde. Seni muhteşem bir ressam oldun.
Muhteşem bir şey oldu benim için.
Yani Utku Uysal'ın sergisi hala devam ediyor mu?
Ediyor.
Evet, Arnavutköy, evet, Arnavutköy Art Gallery'de Utku Uysal'ın kadınlarını.
Arnavutköy Art Galeri.
Canım Utku, ilk kişisel sergin açıldı ve buradayız.
Aşkım.
Heyecanlı paylaşıyorum. İsmi Fısıltılar.
Çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi kulağımıza bir şeyler fısıldıyorsun. Farklı kadınlar, aslında hepsi içimizdeki kadınlar değil mi?
Kesinlikle Sibel'cim. İlk ameliyatla kadın olurken ameliyatta ölen, ikinci ameliyatta ölen kadın.
Onun bakışı, gözleri, o kocaman gözleri. Çok güzel bir hikayesi var Lili'nin.
Onun içinde yaşayan yüzlerce kadından bazılarını görebilirsiniz. Çünkü hemen satıldı tablolar.
Çoğu.
O işte o da yine senin sadık dostların sağ olsun mu diyeceğim.
İnanamadım. İnanılmaz rich dostlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Hiç.
Yani <laughs> böyle bir şey yok. Lili Elbe'den çok ilk trans ameliyatı geçirmiştir. Ondan çok etkilenmiştim.
Evet.
Lili'nin portrelerini aldılar.
Ona bayıldım.
Yani herkes geldi. İnanılmaz mutlu oldum. Vesile olan da Semiramis Pekkan'dır. Eve geldiğinde bir gün ameliyatta resimlerimi gördü. Allah aşkına dedi Tamer diye bir arkadaşımla birlikte. Bunları dedi hemen dedi Utku bir sergi dedi.
Sana ne göstereceğim? Bu benim canım arkadaşım Utku'mun annemi yaptı buraya.
Ay, çok teşekkür ederiz Semiramis Hanım.
Diyor Tamer de beni, Tamer'e de çok teşekkür ediyorum. Birlikte galerinin sahipleriyle beni tanıştırdılar. Resimleri gördüler. Onlar da karı koca muhteşem iki ruh Zeynep'le Turgut. Bana inandılar ve bunu açtılar. O kadar pozitif geri dönüşler oldu ki
Yani bence rekor satış yapmışlardır.
yaptık. Yaptık, çok güzel oldu. Yeni sezon için de hazırlanıyorum.
Harika.
Benim arada hediye ettiklerim de oldu.
Ben de var.
Veriyorum, hızlı hızlı yapıyorum. Hayat çok kısa. Bir gün gideceğim. Bazen diyorum ki Utku, senin kıymetini bilenler biliyor. Herkes seni tanımalı mıydı ya geliyorum bazen. Belki bazen herkes beni tanımalıydı. Lakin ailem benim en büyük destekçim. Annem, babam, kız kardeşim, ikizim. Sonra evlenmişti kız kardeşim. Eniştem de çok bu konuda iyidir. Duygu'nun çocuğu vardı, çocuğu üzecekler diye o kadar
Duygu'nun bir lafı var. Yeğenin sana teyze, dayı mı de.
dayı mı desin, teyze mi desin. Karar ver bir an önce dedi. Karar ver artık.
Bu olduğunda da ameliyat olmamıştı.
Ameliyat falan yok.
Yoktu. Bu.
Yani ondan sonra hemen geçiş tabii.
Ama giyiniyordun için.
Sahnenin de verdiği şeyler var. Zaten hep frapandım sahnede. Ama asla bir, ay çok komik. Erkekler, kadınlar İzmir'de o zaman havaalanına gittik konsere. Dönüyoruz, İstanbul'da bir sorun yok. İzmir havaalanında erkekler bu tarafa, biz de gittik erkeklerin sırrına gittik, kafada topuz. Rezillik. Yemin <laughs> ediyorum hiçbir şeyden haberimiz yok. Ay çok komik şeyler var benim hayatımda.
Şimdi sen yeğenin ve ailenin huzurlu bir hayat yaşaması için kaset çıkartmadın, televizyondan uzak durdun.
Asla hepsinden.
Yani sen de Kuşum Aydın gibi sabah şekeri olabilirdin.
Gazete, röportaj
Sen de gazetelere röportaj verebilirdin.
veya bir şarkıcıların, ünlü bir şarkıcıların yanlarında fif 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 gezip onların programlarında, sabah akşam programlarında olabilirdim. Hiçbirinde olmadım.
Peki yani olmadığın için pişman mısın biraz önce yani keşke yani
Hiç değilim. Bilakis onların o konfor alanı, Utku hala da sahnede, burada Türkiye'nin en önemli şarkıcıları, ismi duyulmuş şarkıcıları çıkıyor ve ben çıkıyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Ve Utku hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Yani diyorsun ya mesela o zamanlar Kuşum Aydın geceleri gayet güzel frapan bir şekilde sahneye çıkarken Ahmet abi gibi.
Hiç. Sırtı açık da ayol.
Hı, evet.
Sabahleyin de kot pantolon gömlekli programını yapıyorlardı onlar da.
Evet.
Yapıyorlar. Dostlarım, arkadaşlarım hepsi de aynı şekilde yıllarımız geçti.
Tabii.
Geçen Arto'yla da aynı şeyi konuştuk.
Hı hı.
Böyle
Aslında şanslımış senin, yani bu hani bile isteye belki de reddettiğin şöhret senin şansın olarak sana geri döndü yıllar geçtikten sonra. Farkında mıydın reddederken?
ya elimde, ha tabii ki çünkü ekranda izliyordum. Niye bunlar evlerini tanıtıyorlar?
Hı.
Neden sabahın köründe kiralık bir evde oturan adam evi tanıtır?
Hı.
Banyosunu gösterir, yatak odasını gösterir.
Değil mi?
Neden bunlara gerek duyar?
Tabii.
Kadın veya erkek neden bunlar konuşulur?
Star dediğim birazcık gizemli de olmalı sana göre, değil mi?
İnsanın böyle olması gerekmiyor mu?
Hı, ben. Kesinlikle.
Ne gerek var? Sokaktakiler bilecekti de ne olacak? Ha, bilen yeni bir jenerasyon, bir gay ve translar varsa benden haberleri olduklarında niye onlar bana bir sitem ediyorlar?
Hı.
Neden seni bilmiyorduk? Neden bu yönlü Batı daha kültürüne sunumunda bir program olan neden diyorlar?
Hı. Niye bize ilham olmadın gibi.
Böyle bir şeyler geliyor.
Burada haklılar çünkü mesela bizim seninle yaptığımız ilk programı izleyen terapist arkadaşlarım, yani bayağı psikolojik danışman, psikiyatrist arkadaşlarım ders olarak okutulmalı dedi senin laflarına.
Ha canlarım sağ olsunlar.
Çünkü hem böyle hayatta o kadar güzel şeyler kendine ders olarak çıkartmışsın ki ve bunların hepsi deli gibi kıymetli öğretiler.
Sağ ol.
Bunları işte paylaşmak, belki de işte şimdi zamanı geldi. Her şeyin de bir zamanı var.
Anlatıyorum. Yani dinlemek isterlerse dinliyorlar.
Hı hı.
Ama herkes çok tembel.
Hı hı.
Ben geldim az önce gördüm, provamı yaptım.
Evet.
Şarkıları geçtim. Deli gibi hiçbir yere okumadan.
Hiç duruyor musun sen?
Hayır.
Durmuyorsun.
Öyle bir vaktim yok. Zaten ölünce duracağız.
<laughs> Duracak vakti.
Yarın sabahleyin gideceğim. Sabahleyin tavuklar, civcivler, yeni ürettiğim hayvanlar, bahçe ekilecek.
Oh,
Bir sürü iş var. Öyle bir şey durmak yok.
harikasın.
Akşama televizyonlarda mal mal böyle ekrana bakacağıma hemen resimlerimi oturacağım, müzik dinleyeceğim. O engin, eşsiz Tanrı'nın bize sunduğu, herkese sunduğu müthiş bir enerji var.
Hı.
Onu manyakça şeylere harcayacağıma bu yana harcıyorum Sibel.
Hı hı.
Yani o yüzden ben bir tanesini izliyorum.
Hiç izlemiyor musun Türk dizilerini falan?
Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum.
Hı. Sıdık Şerbo.
Şu an izliyorum.
Hı.
Alev'e bayılıyorum.
Öyle, evet, bayılıyoruz biz de bayılıyoruz.
Çok güzeller. Hepsi harika oyuncular.
Konuğumuz da oldu.
Muhteşem. Hepsi harika.
Evet.
Bayılıyorum.
Peki yeni çıkan yani bu pop müzik sanatçılarından mesela işte şu anda herkes çok güzel Mabel Matiz şarkıları söylüyor. Galiba sen de repertuarına Lan'ı aldın.
Ya bu akşam okuyacağım.
Nasıl buluyorsun?
Okuyacağım. Bayılıyorum. Mabel'e bayılıyorum. Zeynep'e bayılıyorum. Anlatış stillerine bayılıyorum. Şarkıyı anlatma tarzlarına bayılıyorum. Aramızda 20 yaş var onlarla. Onlar çok daha genç.
20 yaş benden genç kardeşlerimin, arkadaşlarımın şarkılarını söyleyebilme mutluluğunu yaşıyorum. Onların dışında çok fazla kimseyi tanımıyorum, bilmiyorum.
Hı.
Zaten ben böyle tamirci, kimseyi hor görmek değil ama patata kütede yarım kilo domates getir diye böyle bir konuşan birinin şarkısını anlamıyorum.
Bu yeni çıkan arabesk rap'ten bahsediyorsun galiba onları.
Hiç repitüpütü hiçbir şey anlamıyorum. Zaten dinleyemem, tahammül edemiyorum.
Gitgide erilleşen Kerimcan Durmaz hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeş, sakallarım nasıl olmuş? Uzuyor uzuyor, kesmiyorum. Beğeniyor musun?
Canım benim, ne güzel öğreniyor hayatı.
Değil mi?
Ne güzel öğreniyor.
Sen şöyle demiştin, biz seninle röportaj yaptığımızda yine Kerimcan hani o malum olay sonrasında Amerika'ya gitmek zorunda kalmıştı. Geri dönecek ve yine renklerini keşfedecek demiştin. Bunu öngörmüştün sen.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Öyle gerçekten Tanrı'nın farklı kullarıyız ki. Yani bir bildiği var ki böyle gönderiyor. Öyle bir aşamalardan geçerek, öyle bir öğrenerek gidiyorsun ki hayatı. Bugün sakal bırakır, yarın öbür gün başka bir şey yapar.
Peruk takar.
Rengarenk kendini nasıl hissetmek istiyorsa öyle sunuyor. Çünkü onu böyle gönderdi. Bu kadar bitti. Bu kadar.
Evet.
İnşallah çok mutlu olurlar. Ortak arkadaşlarımız var. Bir akşam programıma gelsin istiyorum.
Ne güzel olur.
Onu istiyorum, gelsin.
Evet, bence de tanışması gereken iki ruhsunuz siz.
İnşallah.
Kazık yediğin zaman içinde biriken kin ve öfke duygusuyla nasıl başa çıkıyorsun?
<laughs> Çok sakin bir insanımdır.
<laughs> Hiç inanmam.
İnanılmaz unuturum.
Ya yeme beni.
Saçını keserim, tutarım, yolarım. Karakola da girer, hapse de girer, çekirdeğimi çıtlarım. Gayet kısasa kısasa anlaşıyorum. Yani çok şeriatsal bir ödeşme sistemim var.
Hı. Ama şu anda birazcık herkes senden bir tırsıyor.
Hiç durulmu. Tırsar döverim, kavga ederim.
Tabii.
Yolarım, paralarım.
Piyasada böyle yani hiç kimse sana bir şey değil mi artık yani yıl 32 yıl olmuş.
Kolay kolay. Yani içimden kız gücü çıkıyor, Alman gülleci gücü çıkıyor.
Hı.
Yani oturup böyle kalkmama gücü çıkıyor. Ödeşirim.
Piyasanın durumu da malum. Hatta eskiden daha da kötüydü. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyordu. Böyle hani rakibin pislik yapınca sana stylingçini çaldı, kuaförünü aldı, işte işler.
<laughs> Benim hiç böyle bir şeylerim olmadı.
Olmadı değil mi?
Hiç olmadı. Benim hiç zaten rakibim yok.
Doğru, sen teksin. <laughs> Yani şu anlamda teksin.
Hayır, ondan değil.
Yani bu kadar popüler kültürden uzak tutup bu kadar popüler olan yani uzun yıllardır evet.
Hepsi arkadaşlarım benim. İnsanın arkadaşı nasıl rakibi olabilir?
Ama işte şu anlamda teksin. İşte hiçbir zaman bu magazin basını, popüler kültür, albüm yok, kaset yok. Dolayısıyla bu hani yarıştaki insanların hepsi sahneleri bitince seni dinlemeye geldiler yıllar boyu.
Hala geliyor.
Hala geliyorlar değil mi?
Ben de eskiden programımız biter, Arto'ya giderdik, Aydın'a giderdik, Fatih'e giderdik.
Evet.
Biz arkadaştık.
Doğru.
Arkadaşlarım benim onlar.
Hı.
Yani Demet Akalın da aynı şekilde. Ben oturup konuşamam. Ama bunlar benim arkadaşlarım, dostlarım.
Doğru.
İlla benim çok büyük vakit geçirmem gerekmiyor.
Hı.
Benim onlara favorlarım oldu, onların da bana oldu.
Ama yani oturup da bunları konuşacağım bir durum benim olamaz.
Hı hı.
Onlar da beni konuşamaz. Konuşacak zaten bir şey bilmiyorlar.
<laughs> Evet, o kadar da kendini...
Bilmiyorlar. Ama ben çok şey biliyorum. <laughs> Bebek.
<laughs> Ay. Peki, 4 yıl önce konuştuğumuzda 7 yıldır aseksüelim, kafam çok rahat demiştin.
Daha da ilerledi.
Öf.
Oh ne güzel oldu.
Ben sana aşk dileyerek programı bitirmiştim.
Aman iyi ki dilemem, tutmamış dileğim. Bak aşk enerjimi aslında tuttu.
Hı. Ne? Oy.
Hayvanlara kaydırdım.
Resim.
Resme gitti. O kadar güzel o enerjimi. Artık zaten metro derken, trolleybüs derken erkek kavramı bitti.
Ha.
Metro seksüel, lümbün seksüel, bümbün seksüel, top seksüel. Artık adam yok. Ben de zaten zamanında <laughs> yaptıklarıma tutayım. Yani çok yorucuydu.
Hı.
Sibel, çok yorucuydu.
Peki. Şu anda.
Genç dönecek kız kardeşlerim.
Hı.
Aklınızı başınıza toplayın. 3 günlük adam için o gidip de o aptal saptal ameliyatları olup kendinizi cehennemin içine sokmayın.
Ettirmeyin.
Aman size de pipili kız desinler. Aman deyiversinler. Aman onlar kendilerine baksın.
Ya harika.
Mutlu olun, hayatlarınızı yaşayın. Siz kendinizi ne hissediyorsanız osunuz. Erkek arkadaşınız sizi ne hissediyorsa o.
Hı.
Aman, aman efendim sakın.
Kestirmeyin diyor. <laughs> Kestirmeyin diyor.
Sakın en başından beri.
En başından beri.
Bakın bunu Bülent Hanım'a da sorun. Aklı başında normal bir insanın kimse bunları tavsiye edemez çocuklar. Yok zamanı sizin zamanınız öyleydi de bizim zamanımız. Hayır çocuklar. Bir genetik bir şey var. Yumurtalıklarınız alındıktan sonra hadımsınız.
Ve orgazm olamıyorsun.
Karşınızdaki angut sizi 3 gün sonra bırakacak. Ve sizin bacağınızın içinde bir oyukla kendinizi kadın diye kandırarak ömür tüketeceksiniz. Bırakın hayat alternatifleriniz olsun. Bırakın hayatlarınızı mutlu bir şekilde yaşayın. Doyun. Hayata doyun her şekilde. Ayşe de Fatma da sizle dalga geçsin. Aman geçiversin. Bırakın hayatınızı yaşayın mutlu mutlu.
Alkışlar. <laughs> Harikasın. Evet, kısa kısa sorularım var. Rahatlama notları diye son olarak canım benim.
Sor.
Seni en rahatlatan şarkı. Modun düşükken açıp dinlediğin, avaz avaz söylediğin.
Kendim de sahneye çıkış şarkım Vur Yüreğim.
Ay demin nasıldı soundcheck'te?
Aysel Gürel.
Ah, çok heyecanlıyım.
Çok güzel.
En rahatlatan film.
Titanic, Harry Potter hep seriler ve aynı zamanda Yüzüklerin Efendilerinin serileri Hobbitler.
Ha. Hı. Harika. Efendisi. Harika. Rüzgar da benim oğlan gibi.
552. kere izliyorum.
Harika. Seni en rahatlatan yemek.
Hepsi.
Seni hiç sevmediğin yemek yok mu?
Hepsi. No, hepsi.
Harika.
Hepsi benim bebeklerim, hepsini seviyorum. Öpüyorum, kokuyorum. Onlara irtibat kurup onları indiriyorum mideme.
Evet, Utku Uysal sofrası çok kıymetlidir arkadaşlar.
Nom nom nom.
Onunla yemek yemek.
Güzel.
Seni en rahatlatan renk.
Beni en rahat, şimdi siyah var üzerimde ama maviyi çok severim.
Mavi.
Mavinin tüm tonları.
Seni en rahatlatan spor. <laughs>
Beni en rahatlatan spor, yemek yerken ağzımın hareketi. Çok güzel. Bak kollarım hareket ediyor, ağzım hareket ediyor.
O kadar.
Spor aktivitem momento mangiare.
Bu. Harika. Seni en rahatlatan dans.
Beni en rahatlatan dans, midemin yedikten sonra şu hareketleri yapmam. Şu, ya eskiden ne dans ederdim.
Evet.
Klaplara giderdim. Ceylan, nur içinde yat. Ya çok
Ya Ceylan Çaplı. Of.
muhteşemdi onun 20, 14 muhteşem mekanlardı.
Evet. 14.
Gençler birçok şeyden mahrumsunuz.
Evet. Çok güzel.
Çok üzülüyorum hepinizin adına. Aptal aptal önünüze meşaleler açıyorlar. Arap yahnisi sunar gibi.
<laughs>
Öyle bir şeyler yoktu. Çok kaliteli geceleri kaçırdınız.
Seni en rahatlatan şehir.
İstanbul.
Tamam. Seni en rahatlatan içki.
İçki çok kültürüm yok ama yani gece hayatında olup içki kültürüm var. Lakır lakır mesela rakı içerim şeyde. Anlamam nasıl içtiğimi, biraz sonra kamyoncu Necati gibi <laughs> olurum. Zuzu'yu çok seviyorum. Minicik böyle çilekli Zuzu'yu çok severim.
Çilekli. Güzel. Seni en rahatlatan koku.
Tarçın hariç bütün kokuları seviyorum.
Ya, tarçın sevmiyorum.
Tarçın sevmiyorum, onu çok ağır geliyor.
Hı.
Kan şekerimi düşürüyor. Ben hep aç olmalıyım.
Kız. Seni en rahatlatan erkek ünlü ve kadın ünlüyü soracağım. Böyle görünce ne bileyim şair olur, yazar olur, yönetmen olur, oyuncu olur, eskilerden olur.
Hiç öyle bir ünlü kavramım yok.
Böyle onu görünce kendini iyi hissettiğin.
Hiç yok.
Hiç yok. Kadın da yok, erkek.
İnsan benim için, insanların hepsi beni mutlu ediyor.
Harika.
İnsan yani ayırdığım hiçbir kimse yok. Bir tek Berna'yı görünce çok mutlu oluyorum. Arkadaşım.
Arkadaşı. Çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Çok
Ben de seni çok seviyorum. Sizlerle olmak çok güzeldi. Sibel Arna gibi kıymetli bir ışıkla yolculuğumun kesiştiği için çok şanslı insanlardan biriyim ben.
şans bana ait. O şans bana ait. Çok teşekkürler.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Sağ ol bir tanem.
Ne olursan ol rahat olun bir bölümün daha sonuna geldik. Harika bir bölümdü benim için. Hoşça kalın.